Ya bak benim arkadaşım çırpınıp duruyor atölyeyi tutturmak için. Niye sanıyorsun? Kerem'e olan aşkı için. Kerem Ceyda'yla Ayşe'yi kıskandırmak için beraber. Ama eğer o gece bir şey olduysa Ayşe'yi çok iyi tanıyorum. Bu aşk biter. O yüzden o gece ne olduğunu öğrenmemiz lazım.
Ya Gonca beni vallahi karıştırmayın ya. Ben böyle şeyleri eline ayağına bulaştırıyorum ya. Biliyorsun beni, geriliyorum. Salın beni vallahi.
Gerilmek yok. Öğreneceksin nokta.
Ya Gonca sen Kerem'i tanımıyorsun. Kerem böyle şeyleri anlatan bir erkek değil.
Anlatmasın sen bir yolunu bul, bir şey yap. Mete'yi ara mesela, Mete'den yardım iste.
Tamam, Mete'ye bir sorayım.
İşte benim sevgilim.
Ya aşkım bir şeyler daha mı alsaydık ya? Ruj falan.
Ha aynen alsaydık şöyle kollarımın şuraları boş kaldı zaten onları da dolduruverirdik ya.
Laf mı sokuyorsun bana?
Şaka yapıyorum aşkım, olur mu öyle şey? Bak civarda iki tane daha AVM var. Onlara da gidersek plaket verecekler bize.
Akşam operasyon var abi. Kerem'le ilgili bazı şeyler öğrenmemiz lazım.
Oğlum gerilim yapma. Ne gibi şeyler? Akşam maç var bak. Yeterince önemli değilse uğraştırma beni.
Kimmiş aşkım?
Hiç ya bizim Volkan.
Ne diyor?
Hiç ya bir şey demiyor. Öyle boş.
Ceyda ve Kerem'in yalnız geçirdiği bir gecenin ayrıntıları gibi.
Oha!
Ne oldu?
Hiç ya bizim şey kredi kartı ekstrem gelmiş de ondan. Evet.
Ay inanmıyorum Mete ya.
Ne oldu?
Normal sütle yapmışlar bunu. Badem sütü değil ki bu.
Yani içi ver ne olacak ki?
Ya rahatsız ediyor bilmiyor musun? Değiştirsene şunu.
Ya.
Lütfen.
Üf, iyi hadi ver tamam.
Oha! Kızlar, acil durum.
Hayrola Yeliz?
Bekle. Gonca orada mısın?
Vay, kızlar grubu mu?
Hayır canım, operasyon grubu. Atacağım konuma hemen gelin, sizi bekliyorum.
Benim işim var, ne oluyor?
Kızım, Kerem ve Ceyda ile ilgili kırmızı kod. Vakit kaybetmeyin.
Ne oluyor?
Pardon da bu olanlardan benim niye haberim yok?
Yeliz yani bizim de daha yeni haberimiz oldu.
Kusura bakma sana haber veremedik Yeliz'cim.
Ya Mete ve Volkan Kerem'in ağzını arayacaklar. Siz bana bununla ilgili yeni haber veriyorsunuz.
Güzelim yeni program yaptık. Yani her şey daha yeni oluyor.
Volkan'a o görevi ben verdim. Bilseydim öncesinde sana sorardım Yeliz'cim.
Ya kızım siz saf mısınız ya? Diyelim ki Volkan gerçeği öğrendi. Ama Kerem dedi ki bura bak bu aramızda kalsın. E Volkan bir yalan söyleyip işin içinden sıyrılır zaten. Dinleme. Dinlediğini görüyorum.
Duyulmuyor ki.
Neyse hadi konuyu dağıtma. Ne yapacağız yani ne yapabiliriz?
Bu gece biz de orada olacağız.
Ne?
Ya ben artık çok sıkıldım. Geleyim ya. Duysam ne olur ki?
Bekle.
Bu herifin burada ne işi var? Bu hep gelecek mi böyle?
Tamam bro, sakin ya.
Canım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel gel otur şöyle ayakta kalma.
Gelin gelin böyle.
Şöyle kay azıcık.
Yuh artık ama.
Yuh bence de yuh artık.
Bunlar bayağı resmi ilişki yaşıyor be.
Ne yaparsa yapsınlar. Ben onu önemsemiyorum. O benim umurumda değil de. Şimdi bu elini kolunu sallayan benim şirketime böyle girecek mi? Büyük güvenlik zaafı var. Hatırlat bana bir sonraki toplantıda şu güvenlikçilerin kulağını çekelim. Bu ne ya, at hırsızı gibi.
Tamam bro, haklısın. Güvenlik önemli, hatırlatırım.
Sen bir şey diyordun, ne diyordun?
Ha. <laughs> Şey diyorum abi. Acaba diyorum ki akşam bize mi gelsen? Mete de gelecek hem eğleniriz.
İyi iyi. İzin alabildin mi Gonca'dan?
<laughs> Yok artık canım. Artık aramızda kalmadı bro öyle şeyler. Yani kıskançlık falan bitti. Malum evleniyoruz. Kız bana güveniyor artık bro. Aynen. Hiç sorun yok. Hallettim onu.
İyi.
Var mı işin? Çıkalım mı?
Aa, şöyle ki bizim plan iptal oldu. Daha doğrusu Muhsin Babalar'da yemeğe gitmem lazım.
Kimin davetlisi olarak? <laughs> Benimkisi meraktan. Hani böyle pek ailece yemek yiyip eskileri iade edecek gibi durmuyorsunuz da.
Öyleyiz zaten de iş yemeği. İş yemeği için bir araya geleceğiz. Atölye için çok iyi bir fikir bulduk. Biz bu fikri Muhsin Baba'ya da kabul ettirirsek eğer...
Ya, basit bir iş yemeği diyorsun.
İş yemeği. Evet doğru. Basit. Hayır yanlış. Çünkü benim için hayati derecede önem taşıyor.
Peki ben seni bırakırım istiyorsan.
Ha dur dur. Ceyda! Ceyda'cığım. Çıkalım mı?
Olur, hazırım ben de, çıkalım.
Hadi gel ben de paltomu alayım çıkalım.
Ayşe, ya bu işte ne bileyim hani atölye işinde herhangi bir yardım olabilecekse bana söyle. Ben ne bileyim hani web tasarımcıyım, belki bir işini ararım. Kullan beni.
Aslında yarın şirkete gelebilir misin?
Gelirim tabii. Gelelim diğer konuya.
Diğer konu neymiş?
Yani Sevgililer Günü konsepti. Hani insanlar bizden bir kutlama bekler diye düşünüyorum.
Evet anladım. Ne yapacağız peki?
Ya ben bir kutlama ayarlarım istiyorsan.
Tabii yalandan.
Yalandan, dostane, göstermelik, duygusuz.
Yani. Tamam, olur.
Yürüsene be!
Üstümüze çıkacak, nereye gidelim daha? Park etsene, durdursana arabayı Kerem.
Herifi evimin önüne getirmiş bir de. Bu kadar da ayıp artık.
Kerem tamam, sözlüsünün yanından ayrılamıyor demek ki. Boş ver sen de takma.
Ayşe sakin ol. Ben gelebilirim, seninle daha rahat olacaksın.
Ya yok sinirlenmedim de öyle yani misafir böyle mi karşılanır? Ben kendim hallederim sağ ol. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Durun durun, abinleri bekleyelim.
Gel canım, gel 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 gel.
Geldiler onlar da.
Gel bakalım. İşte sana sürprizim.
Ay Samet sürprizin ne? Ne aldın bana? Yüzük mü aldın? Set mi aldın? Çanta mı aldın? Ne aldın?
Çocuklar masaya dönün ya. Bu masadan bu akşam atölyenin geleceğiyle ilgili parlak bir fikir bulmadan kalkmak yok. Planlarınızı ona göre yapın.
Muhsin Baba kimse merak etmesin. Biz çok yorulmayacağız. Bulduk zaten. Atölyede takı yapımına başlıyoruz.
Ay bunlar benim çizimlerim. Samet.
Güzelmiş.
Sana katılabilirdim. Eğer zeytin yaprağı 2 milyon tane tasarımda kullanılmamış olsaydı.
Ay Ceyda o zeytin değil ki, defne o.
Ay ne fark eder? Neyse ne işte. Kullanılıyor bu da.
Ne mi fark eder? Zeytinle defne çok farklı ağaçlar. Bak defne aslında bir su perisiymiş, tamam mı? Apollo'nun ona olan böyle takıntılı aşkından kaçmak için ağaca dönüşmüş işte, o kadar farklı.
Çok romantik.
Maşallah kimin karısı.
Aferin kız. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ilk defa şaşırttın beni.
Vallahi biz de şaşırdık. Yani biz başta bunları Samet Bey'in çizimleri sanıyorduk. Utanıyor da gösteremiyor falan sanıyorduk. Hülya Hanım'ınmış aslında.
Aşk olsun Samet.
Ya ben anlamadığımdan şimdi olur da bunlar beğenmezse benle dalga geçsinler diye Hülya'cığım yani sen şey yapma.
Hı. Hülya ben senin yeteneğinle millete hava attım demiyorsun da böyle diyorsun.
Sonu güzel oldu ama değil mi? Sonu çok güzel oldu. Muhsin babacığım, Modamu'ya atölye olarak ilk bu takılarla giriş yapmayı düşünüyoruz. Eğer beğenilirse ondan sonra bazılarının beğenmediği gelinliklerimizi, hatta bazen geceliklerimizi de satarız diye düşündük.
Güzel hayaller bunlar, değil mi? Güzel, güzel. Kurmaya devam edin bu hayalleri.
Yapma be evlat. Ben beğendim. Çok iş yaparız vallahi biz bunlardan.
Babacığım öyle görmeden olmaz. Bir çizimle anlaşılacak şey değil bu. Tamam siz bunları yaptırın getirin bakarız.
Peki onları bir kulp bulmayacağını nereden bilelim?
Söz konusu işimse kimseyi tanımam. Ve bunu en iyi senin biliyor olman lazım.
Biliyorum zaten.
Yani kulp takmayacağımı da biliyor olman lazım. İş iyiyse, güzelse, modamuya güç katacaksa ben arkasında olurum. Bu kadar basit. O yüzden tekrardan diyorum getirin, yaptırın bir şekilde. Sonrasında konuşalım.
Tamam o zaman. Patron yaptırsınlar getirsinler dedi. Demek ki yapılacak getirilecek. Bu kadar basit. Hadi bakalım herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ ol Muhsin baba.
Kerem, sen şu konfeksiyon dosyalarına evde bakarım demiştin ama burası çok kalabalık. Nasıl bakacaksın? İstersen bana gel. Birlikte bakarız. Ben de sana güzel bir kahve yaparım.
Olabilir.
Gonca sen alırsın bunları. Hatta Kerem Bey'in elindekini de almayı unutma. Ben de babaya gidiyorum.
Yenge güzelmiş bunlar. Eline sağlık.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?